Hepinize merhaba canlarım. Bugün size CapCut nasıl indirir onu göstereceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ben açıklamada verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Bu arada CapCut yani çok güzel bir uygulama. Ben çok beğendim. Edit yapamayan, yani az editten anlayan kişiler için daha da ideal. İsterseniz Chrome'da kullanabilirsiniz tarayıcı üzerinden, isterseniz Windows üzerinden kullanabilirsiniz. İki seçenek var. Benim tercihim tarayıcı değil, Windows'a indirmeniz daha uygun. Çünkü neden derseniz şimdi bunu açıklayayım size. Şimdi bir tane create dedik, tamam mı? Örneğin siz buraya bir tane video atacaksınız. Hemen bir tane video seçelim. Hemen videolar deyip bir tane video seçelim. Şöyle bir tane video seçtik, değil mi? Bakın bunu burada inmesini bekleyeceksiniz siz. Hani bir saat, belki de yarım saat falan bunu inmesini bekleyeceksiniz. Neden derseniz bunu yaptınız, bitirdiniz. Sonra renderlamak için bekleyeceksiniz. Her renderlamada da uzun sürecek. Normal hani kısa videolar gibi sürmeyecek. Kısa video bile olsa uzun sürecek. 60 saniyelik video bile uzun sürecek. Örnek veriyorum. O yüzden size bunu tercih etmiyorum. Çıkın buradan. Windows'a indirin. Buna basıyorsunuz. Sonra buradan indiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Ben de indirili olduğu için tekrar iptal etmişim zaten. İndikten sonra kurulum sihirbazı açılıyor. Kurulum sihirbazından next next deyip geçiyorsunuz. Şimdi size uygulamanın içini tanıtayım. Bazı şeyleri göstereyim. Şöyle Start ekleyelim. Şimdi bir tane video ekleyelim. Daha önceki videonun aynısını ekleyeceğim. Şu anki daha önceki videonun aynısını ekledim ve çok kısa bir sürede geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada müzikler var. Pop, işte klasik mek. Şimdi açılsın, şimdi size göstereyim. Örnek veriyorum bu. Örnek veriyorum, bunu eklediniz değil mi? Şöyle sesini kısalım bir dakika. Buradan sesini kısabilirsiniz bak. Neredeydi? Audio'dan sesini kısabilirsiniz. Volümünü. Ben kısayım şunu. Şunu da kısalım. Evet, ikisini de kıstım. Şöyle şunu biraz daha kısalım. Şunu da biraz kısalım. Evet. Şimdi buradan istediğiniz gibi müzikleri koyabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bu müziği istiyorsanız üzerine bir kere basın, indirin ve koyun. Bunlar kolay. Ses çok geldi, kusura bakmayın. Testten efektli yazılar kendine katabilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu katmak istiyorsun değil mi sen? Şimdi buraya katarsın. Ne yazarsın buraya mesela? Örnek abone olun. Olun. Bunu katarsın, tamam mı? Şöyle yerini değiştirirsin. Şuraya bir yere katarsın. Şuraya. Kısa bir sürelik. Buradan yakınlaştırabilirsiniz. Uzaklaştırabilirsiniz. Hani render alanını falan. Bunu koydunuz. Bitti işiniz. Buradan hani mesela yazıya efekt verebilirsiniz. Açılışta mesela şöyle açılsın veya böyle açılsın. Buradan zamanını arttırabilirsiniz efeğin.
Gördün mü? Bunu koyduk. Şimdi örnek veriyorum. Bunu yaptınız. Sonra gelip stickers'lar var burada. Stickers ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum mesela şunu veya bunu. Burada birçok efekt var. Birçok efekt ekleyebilirsiniz. Hangisini isterseniz onu ekleyebilirsiniz. Burada çok güzel efektler var. Ben çok beğendim. Hani mesela bunları yapmak normalde mesela çok hani iyi değildi. Hani biraz daha iyi editler için. Ama ben iyi edit yapamıyorum mesela. Örnek veriyorum, ben oyun oynuyorum. Bir yandan editle uğraşamam mesela diyorsunuz. Bunu yükleyin. CapCut'u yükleyin. Daha karlı ve daha kolay geliyor bana. Hani belki sizin için de öyledir. Örnek veriyorum, bunu ekledim değil mi ben? Bunu ekledim. Sonra bunu mesela yerini değiştirmek istiyorum. Yerini. Şu şekilde değiştiriyorduk. Evet, şu şekilde yerini değiştirip sonra küçültüp mesela şuraya yazı şeyini göstermek istiyorum değil mi? Katabilirim mesela bunu. Sonra efektler kısmına geliyoruz. Efekt eklemek istiyorsunuz. Mesela şunu ekleyeceğim ben. Bunu eklemek istiyorum değil mi? Bunu gelip buraya koyarsın. Efeğin uzunluğunu, kısalığını ayarlayabilirsin. Şu şekilde. Onu da geçtim. Şimdi başka efekt daha ekleyelim. Mesela şunu eklemek istiyorsun bir de. Onu da mesela ne istiyorsun? Şurada mesela ekle şunu. Heh. Üzerine gelirsin bu şekilde. Şöyle mesela. Bunu ayarlayamıyor muyuz ya? Ayarlayabiliyoruz diye biliyorum. Bilmiyorum bunu. Ayarlayabiliyoruz diye biliyorum bunu genellikle. Ha, diğerini ayarlayabiliyoruz. Ha tamam. Buradaki efektler çoğu bazıları ayarlanıyor, bazı ayarlanmıyor. Sanırım bu ayarlanmayanlardan. Şunu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bu efektlerden başka hani çok efekt var. Yani birçok efekt var. Bir sürü var. Benim sevdiğim efektlerden biri mesela şu. Bu efekte bayılıyorum, şunlara veya şunlara. Transition kısmına gelelim. Transition. Burada da şey ekleyebilirsiniz. Mesela bunu buraya eklemek için bir dakika şu şekilde. Bir de şey eklememiz lazım. Giriş ve çıkış eklememiz lazım. Onları göstereceğim size şimdi. Filtrede de tam var. Bu çok iyi ya. Ben bunu çok beğeniyorum. Mesela oyun içinde değişimini göstereceğim. Yani renklerle alakalı daha çok bu. Bak mesela oyun burada normal rengi değil mi bak. Şimdi tan efektine giriyor. Şu şekilde dönüyor. Şu şekilden bu şekilde dönüyor. Bu daha da yükseltilebilir. Tamam mı? Burada birçok şey var zaten. Efekt filtreler var. Siz kafanıza göre seçebilirsiniz yani. Şimdi çoğunlukla editçilerin en çok sevdiği yer burası. Benim bildiğim yani en çok sevdikleri yer burası. Çünkü burada bak şimdi bunu mesela ekledin ya buraya. Ayar yapabiliyorsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. İkisi belli olsun diye.
Şuraya geliyorum. Tamam mı? Şunun üzerine bir kere basıyorum. Bastım şimdi. Mesela burada ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ben bunları çok anlamıyorum ama konsantrat arttırıyorlar mesela. Buradan renkleri biraz arttırıyorlar. Biraz da mesela şunları arttırıyorlar. Renk açıyorlar. Oyun bu şekilde dönüyor. Mesela bu şekilden bu şekilde dönüyor. Bu bizim eklediğimiz eklediğimiz filtre. Bu da bizim yaptığımız ayar. Bakın bu da yaptığımız ayar. İkisinin arasında çok fark var. Şimdi gelelim giriş çıkışlara gelelim. O ekleyemediğimiz şey vardı ya. O da şöyle oluyor. Buradan giriş çıkış ekleyebiliyorsunuz. Mesela girişinde böyle açılsın diyorsun oyun. Buradan saniyesini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela oyun ben de böyle açılsın istiyorum. Veya böyle. Sağdan. Veya böyle. Tamam mı? Bunu ayarladıktan sonra isterseniz ortaya da mesela veya combo. İkisi beraber de olabilir. Bu şekilde veya nasıl isterseniz bu şekilde. Bunu size kalmış. Kendi keyfinize göre. Ben şimdilik böyle ekleyeceğim. Tamam mı? Şimdi burada bir de hızlandırma falan var. Mesela ben burada şunu keseyim şöyle. Bir de burayı keseyim. Bu ara CTRL ve B tuşuyla kesme tuşu kesebilirsiniz videoları. Ben bu kısmı hızlandırmak istiyorum değil mi? Bu kısmı speed'e geliyoruz. Speed'den hızlandırıyoruz. Şimdi izliyoruz. Bakın şimdi. Bak video burada hızlanıyor. Ama geri eski haline geri dönüyor. Bak hızlandıktan sonra eski haline geri dönüyor. İsterseniz yavaşlatabilirsiniz. Bu sizin kendi keyfinize bağlı. Veya yapmak istediğiniz şeye bağlı. Başka göstermem gereken mesela şunlar vardı. Bu ekleyemediğimiz şeyler vardı ya. Transition. Onları şimdi ekleyebilirsiniz. Bakın mesela. Hop. Gördünüz mü? Ekledik şimdi. Mesela şuraya ekleyebiliriz sanırsam. Değiştirebiliyoruz yerlerini. O mesela ne yapıyor? Ha, biraz yerini büyütelim şöyle. Göstereyim size. Bir aralığını da aç. O oran efeğini koyuyor mesela. Biraz daha hani ağır çekimmiş gibi. Bak mesela bunun yerine bunu koyalım. Bak mesela. Böyle yapıyor. Bu sizin kendi keyfinize bağlı. Yani kendi yapmak istediğiniz şeye bağlı. Tamam. Başka bir ayar kalmadı. Hani daha çok birçok şey var ama ben pek bu kadar bilmiyorum. Ben size sadece kendi bildiklerimi gösterdim. Burada önemli olan şu kısım var. Bak şimdi bu TikTok videoları için yani hani sürekli şey yapmayın, uğraşmayın diye burayı kendileri ayarlamışlar. Bu TikTok videoları için, bunlar da normal YouTube için videolar için basabilirsiniz. Mesela buna basarsanız YouTube için hazırlar. Ay pardon, TikTok için de hazırlar. Bunu yaparsanız ve Short için de. Bunu yaparsanız işte YouTube için hazırlar. Buraya export diyorsunuz. Önemli olan ikinci kısımda burası. Şu tik var ya, şu tik. Şu tik açık olacak. Yani bu tik böyle olacak. Yoksa burada CapCut yazısını görürsünüz videoda. Bu önemli. Burayı unutmayın. Sonra buradan export diyoruz ve kaydediyoruz. Bitti. Renderliyor zaten kendisi. 4K kalitede yayınlayabiliyor. Ama 4K verecek bir sistemimiz yok. Şu an 30 FPS ayarlamışım mesela. 60 FPS yapabilirsiniz. Kendi siz yapmak istediğiniz şeye bağlı.